Afiyet olsun. Kusura bakmayın, işlerim gecikti biraz.
Sorun değil. Biz böyle gayet iyiyiz.
Yiğit Beyler burada. Ama sanırım haberiniz vardı.
Ya kaçmamışlar demek. İclal bu tesadüften pek mutlu değildi ama.
Kaçmamışlar.
Evet, çok güzel.
Aa, tamam.
Şey, ben müsaadenizle makyajımı tazeleyip geleyim. Peşimden gel.
Ee, şey, <clears throat> ben bir lavaboya kadar gidip geleceğim.
Sen git hayatım. Ben de tatlıları söyleyeyim o zaman.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Aa, çok pardon Nur Hanım. Affedersiniz. Biz de pılımızı pırtımızı toplayıp gidecektik. Ne saçmalıyorsun sen ya? He? Sizin ne işiniz var? Biz önce geldik.
Ya ne saçmaladığımı biliyor muyum ben sanki? Ya kabus gibi. Aynı oteldeyiz resmen.
O kabus bize ait.
Aa, çok pardon Yiğit Bey. Yani eski karınızla balayınızı mahvettik. Yalnız biz iş için burada olduğumuz için çekip gidemiyoruz. Bu da kayıtlara geçsin lütfen.
Ya laf kalabalığını bırak Allah aşkına. Sen o adamla niye baş başa yemek yiyorsun ha? Neden her kafamı çevirdiğimde o adam etrafında?
O adam dediğin adam benim işverenim.
Senin patronun Fırat.
Fırat'ın patronu da o.
Şöyle bak ya. Şöyle bak ya. Karımdan haberim yok benim. Ben seni çiftlikte zannediyordum. Sen otelde o adamla karşıma çıkıyorsun benim.
Buraya gelirken beklediğim son şey bile sizinle aynı yerde kalmak değildi. Ha, Ama söylediklerine bakıyorum da iyi olmuş. İyi ki çekimler bu otelde olmuş. İyi ki gelip tatilinizi zehir etmişim.
Dikkat et de o çekimler sana zehir olmasın.
İşimi yapıyorum. Hiçbir şey yapamazsın.
Ha, sen bas damarıma. Sen bas damarıma.
En başında tatile çıkarak damarıma basan sensin.
Bak, o adamı iş dışında etrafında istemiyorum senin.
Kerem Bey aslında düşündüğün gibi biri değil.
Hemen tanıdın adamı ha. Hemen tanıdın. Sen o adamla magazinlere düştün ya. Arana mesafe koyacağına otelde baş başa yemek yiyorsun.
İstediğin kadar eskürle. Gecenin sonunda ben Elmas'la aynı odada kalırken İclal'le aynı yatağa girecek olan sensin. Tamam mı? Anladın mı şimdi? Bana tek kelime etmeye hakkın yok.
Hı, geldi. Yiğit de gelir şimdi anne, hadi kapatıyorum ben.
İyi misin?
Evet. Neden iyi olmayayım ki?
Aman aman, elmastan bir şey bulaşmasın da.
Bulaşmaz bulaşmaz. Merak etme.
Nur, biraz yorgun görünüyorsun.
Aslında biraz yorgunum. Hatta gidip dinlensem çok iyi olacak. Eğer izniniz varsa.
Tabii tabii.
O zaman iyi geceler.
İyi geceler Nur.
Aşkım ya ben tatlı söyledim ama çok da fena uykum geldi benim. Odaya mı çıksak acaba?
Tabii. İsabet olur.
Kuzenin eşi, e, neydi adı?
İclal.
Hoş biri, girişken.
Yiğit'ten daha sıcak demek istediniz galiba.
Yarın hep beraber bir yemek yiyelim ha? Ne dersin?
Olur.
Nur? <laughs> Şaşkın. Görmedin mi bizi?
Dalmışım.
E, erken kalkacaksın sen tabii. Yarın iş çok.
Ya öyle.
Ne bu halin? İş stresi mi?
Yorgunluk sadece. Ben bu kattayım, iyi geceler.
<laughs> Biz de bu kattayız. Bir de komşuyuz yani galiba.
Tesadüfte çığır açtık.
Aa sevgilim, bakar mısın? İkinci balayına çıkan biziz, tesadüfe bozulan Nur. E neyse artık Nurcuğum, sana iyi uykular, bize de iyi geceler.
İyi gecelermiş. İyi gecelermiş. İyi gecelermiş.
Aşkım şu fermuarımı açar mısın ya? Ben üstümü değiştireyim. Ödü patlıyor. Ona dokunacağım diye ödü patlıyor. Pes etmek yok İclal. Teslim olmak yok. Vazgeçmek yok.
Yeter ya. Yeter ya, yeter, yeter.
Üş, kapa çeneni be! Uyuyoruz herhalde burada. Ah. Vır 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 vır.
Aşkım.